Ne kadar? iki yüz.
Ömer abi, şu hesaba yedi iki yüz. yedi iki yüz elli yapsana abi.
Ne kadar abi?
Tamam, sekiz yüz. Ya tamam abi, iki yüz elli ver.
Bakın şurada otomobil aksesuarları da var. Ne kadar patron?
yetmiş.
yetmiş. Arabanızda mutlaka bulundurun. Ne kadar patron?
Vallahi bilmiyorum ki arkadaş verebilir.
Üç tanesi yüz lira. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Beni mi arıyorsun? Ben buradayım.
Deneyebilirsin. Poşet vereyim mi abi?
iki yüz lira çifti.
Herhangi bir deposu falan yok abi.
Ne kadar patron? dört yüz.